Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi Note sekiz telefonumu nasıl sıfırlayacağımızı göstereceğim. İşlemlerimiz çok basit. Ee, bunu yapmak için bu aslında Redmi e, yani M I U I neyse yani evet nasıl sıfırlanacağını göstereceğim size bugün. Şimdi bunun için ben format atmayı göstereceğim aslında, sıfırlamayı değil. İsterseniz bir videomda ayarlardan da nasıl sıfırlanacağını gösterebilirim. İlk önce telefonu tamamen kapatıyoruz. Telefonu kapattıktan sonra ses açma ve güç tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz. S üç minnet gibi. Evet, Redmi logosu geldikten sonra elimizi çekebiliriz. Evet, şu anda format menüsü geldi. Burada ses kısma tuşuyla aşağı iniyoruz. Bakın. Burada ses kısma tuşuyla bir aşağı iniyoruz. Wipe data yazan yerde güç tuşuyla onaylıyoruz. Bunu da yine aynı şekilde wipe all data hiçbir şekilde yapmadan güç tuşuyla onaylıyoruz. Buradan bir aşağı iniyoruz. İşte bakın aşağı. Sizin için arkadaşlar kendi telefonumu sıfırlıyorum. Bu benim kendi telefonum. Bakın confirm yazıyor. Basayım mı arkadaşlar? Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Evet. Bu arada arkadaşlar bu işlemi yaparken verilerinizi yedeklemeyi unutmayın. Evet. Şu anda işlem başarıyla tamamlandı. Çıkıyoruz. Bu sefer de arkadaşlar reboot yazan yere güç tuşuyla onaylıyoruz. Reboot to sistemde de bakın arkadaşlar onaylama yukarı çıkmak için e, ses açma tuşunu kullanıyoruz. E, şey yapmak için ses kısma tuşunu kullanıyoruz. E, ne yapmak için de aşağı inmek için güç tuşuyla da onaylıyoruz. Reboot to system diyoruz ve güç tuşuyla onaylıyoruz. Şu anda telefon açılıyor. Bu işlem telefonunuzun hızına göre uzun sürebilir. Ben M I U I on iki yükledim bu arada arkadaşlar telefonuma. Benim telefonum on iki nokta beşti. Ben on iki yüklemek istedim. Çok yavaştı. Evet. Bakın. Biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu durdurayım isterseniz. Açılınca tekrardan size şey yapayım. Evet arkadaşlar, aradan geçen bir iki dakikanın ardından telefon hala açılmadı. Bu bazı telefonlar on dakika bile sürebilir yani. Bu işlem sırasında yapmamız gereken tek şey beklemek. Ben de M I U I on iki yüklü.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, açıldı arkadaşlar. Şu anda Justa seç diyor. Evet. M I on iki. Devam diyoruz. Dili Türkçe yapıyoruz. Bölgeyi Türkiye seçiyoruz. Bunları kabul ediyoruz. İlerle diyoruz. Bu adımı atla diyoruz. Geç diyoruz. Geç. Wi-Fi'ye bağlamamızı istiyor. İsterseniz ben bir Wi-Fi'ye bağlayayım. Evet arkadaşlar, şu anda Wi-Fi'ye bağladım. Güncellemeler denetleniyor diyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. Bekleyelim. Uygulama verileri kopyalamayı kopyalayın diyor. Birazdan kopyalarım arkadaşlar ben. Kopyalama diyorum. Bir saniye. Bilgiler kontrol ediliyor diyor. Oturum açın diyor. Atla diyorum. Daha sonra yaparım. Atla diyorum. Bunlara izin veriyorum. Kabul et diyorum. Tamam diyorum. Sonra o tuşlar yapılıyor diyor. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, iki bin abone olamadık hala. Ben sizin için burada telefonumu bile sıfırlayayım, siz bana böyle yapın. Yani olmaz ki böyle. O kadar şey yapıyorum ben sizin için burada. Kendi telefonumu bile sıfırlıyorum.
Mi hesabımızda oturum açın diyor. Atla diyorum şimdilik. Atla. Atla. Ee, şifre oluştur. Bu adım atla. Ek ayarlar. Tamam. Klasik. Artık hazırsınız diyor ve tıklıyoruz. Ve kurulum uygulamalar yükleniyor diyor. Telefonumuz birazdan uygulamalar yüklesin. Açılacaktır. Evet. Bir saniye diyor ve evet. Telefonumuz açıldı. Bu işlemden sonra artık telefonunuzu kullanabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.